Çevremize baktığımızda ev, apartman, hastane, yol, okul, fabrika, alışveriş merkezi, demiryolları gibi yapıların tümü inşaat sanayisinin ürünleridir. Aynı şekilde sulama kanalları, baraj ve köprüler, elektrik santralleri, limanlar, havaalanları da bu alanda üretilen önemli yapılardır.
Son aşamaya gelince Kilyos
Ülkemizdeki nüfus artışı ve hızlı kentleşme konut ihtiyacını sürekli kılar. Buna bağlı olarak da şehirlerin imarlı kesimlerinde her çeşit gelir grubuna hitap eden konut türleri vardır. Ayrıca kooperatiflerin sayısı da artış gösterir. İnşaat sektöründeki hareketlilik bu alandaki istihdamın artışını beraberinde getirmiştir. Ancak sektörde yeterli sayıda ve nitelikli iş gücü yoktur. Özellikle onarım, modernizasyon, restorasyon alanlarında eğitimli ve yetişmiş iş gücüne ihtiyaç vardır. Çevre bilincinin artmasıyla inşaat teknikleri, malzemeler ve ham maddelerin çevre dostu olmasına dikkat edilmeye başlanmıştır. Yapılar insanların can ve mal güvenliği için kaliteli olmak zorundadır. Deprem riskinin büyük olduğu ülkemizde kalite hayati önem taşır. Firmaların sahip olduğu mühendislik kapasitesinin yanı sıra meslek elemanlarının çalışma tarzı yapılan işlerin kalitesini doğrudan etkiler. Ayrıca bu alanda çalışanların teknolojik değişimlere uyum göstermesi de önemlidir. Bu nedenle nitelikli iş gücünün yetiştirilmesinde mesleki eğitimin rolü büyüktür. Yapı inşaat alanında eğitimlerini tamamlayan kişiler bu sektörde faaliyet gösteren büyük firmalarda kolaylıkla iş bulabilir.
Ordumuz işte.